Evet Miraç'cığım. Ne güzel değil mi? Kur'an'a yeni başladın. Aferin sana. Hadi oku bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir daha söyle bakayım.
Errahman. Bismillahirrahmanirrahim. Errahman.
Aferin. Ama sesin daha güzel çıksın. Yüksek. Er-Rahman.
Errahman. Allemel Kur'an.
Aferin sana. Ama ayını güzel söyle. Alle ayın.
Allah Kur'an.
Allemel kur. Aferin.
Halakal insan.
Şimdi orası parmağını koy canım. O hırıldatmalı. Ha. Bak bakayım bana. Bana bak. Halakal.
Halaka.